Bu kadar kalabalık olmasa bile e, her şekilde sokakta e, binlerce insan oluyor. Burada e, özellikle bana şey soruluyor. Ben işte e, kadınım. E, buraya tek başıma gelebilir miyim? Gelirsem geceleyin tavafa gidebilir miyim? Hani şu an gündüzleri çok sıcak. Gündüz çıkmak istemiyorum. Geceleyin tavafa gidebilir miyim? Eğer yürüme mesafesi oteldeyseniz, bakın zaten bunlar yürüme mesafesi oteller ve zaten görüyorsunuz ki sorun yok. Servisli otellerin de yedi yirmi dört müşterisi var. Ee, hiç olmazsa bile servislerde beş on kişi oluyor. Servisler de sürekli çalışıyor. yedi yirmi dört çalışıyor. O yüzden e, ben bir kadın olarak bunu çok içtenlikle söyleyebiliyorum. Ben buraya on beş yıldır geliyorum. Her sene de geliyorum. Ben daha henüz hiçbir problem yaşamadım. Sizin de yaşamayacağınızı düşünüyorum. İnşallah en yakın zamana gelmek nasip olur.